Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'den Suriye'de operasyon, üst düzey DAEŞ'li öldürüldü. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı, Suriye'nin doğusunda düzenlenen operasyonda bir üst düzey DAEŞ'linin öldürüldüğünü duyurdu. CENTCOM tarafından yapılan açıklamada sabaha karşı saat 02:57 sularında helikopterle DAEŞ mensuplarına operasyon düzenlendiği bildirildi. Açıklamada, aralarında DAEŞ'in birçok ölümcül saldırının planlayıcı ve faili olarak bilinen Suriye sorumlularından Anas Kod adlı örgüt yöneticisinde bulunduğu iki örgüt mensubu öldürüldü bilgisine yer verildi. Operasyonun başarılı bir şekilde gerçekleştirildiği belirtilen açıklamada, ilk belirlemelere göre sivillerin zarar görmediği kaydedildi. DAEŞ'le mücadele partnerlerine bağlı oldukları vurgulanan CENTCOM, DAEŞ'in ABD ve müttefikleri için tehdit olmaya devam ettiği ve radikal saldırılar düzenleme potansiyelini sürdürdüğü bildirildi. Açıklamada görüşmesine yer verilen CENTCOM sözcüsü Joe Bocchino şunları kaydetti. DAEŞ bölgenin güvenlik ve istikrarını tehdit etmeye devam ediyor. Bu operasyon CENTCOM'un örgütün ortadan kaldırılması misyonuna bağlılığı ifade ediyor. Söz konusu DAEŞ mensuplarının öldürülmesi, örgütün Orta Doğu'da istikrarı bozacak plan ve saldırılarını boşa çıkaracak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.